Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde yaptığı konuşmada Van Kapıköy Gümrük Kapısı'nın ticari araçların geçişine açılması konusunda ısrarlarını dile getirdi. Kapıköy Sınır Kapısı'nın ticaret geçişlerine açılmasıyla birlikte Türkiye ve İran arasındaki ticaret hacminin artması bekleniyor. Kapının açılmasıyla ilgili ne gibi çalışmalar yürütülüyor? Kapının açılmasının Van ve ülke ekonomisine katkılarının boyutları ne olacak? Bu soruların cevabını bizlere konuğumuz aktaracak. Konuğumuz Van Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Necdet Takva. Sayın Takva, günaydın.
Günaydın, iyi yayınlar diliyorum Gonca Hanım.
Sağ olun. Ee, az önce de belirttiğimiz üzere Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçe görüşmeleri sırasında yaptığı konuşmada Van Kapıköy Gümrük Kapısı'nın ticari araç geçişlerine açılması konusundaki açıklamalarını da yeniledi. Ticari araçların geçişine izin verilmesiyle birlikte Türkiye ve İran arasında ticaret hacmi ne ölçüde önem arz edecek?
Ee, öncelikle iyi yayınlar, başta da ifade etmiştim. Ee, tabii Sayın Bakan'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde özellikle bütçe görüşmeleri esnasında yaptığı açıklamayı çok değerli ve anlamlı buluyorum. Konunun gündemlerinde olması ve bu konudaki çalışmaların takip edildiği yönündeki umutlarımızı da arttırmış oldu. Biz uzun yıllardır özellikle Van, İran, e, Kapıköy Gümrük, Kapıköy Razi Gümrük Kapısı'nın ticari araçlara açılması ve transit geçişlerin e, artmasıyla beraber e, Türkiye-İran arasında e, özellikle Cumhurbaşkanlarının ortaya koymuş olduğu otuz milyar dolarlık ticaret hacmine erişim konusunda önemli bir adım atılmış olacak. Aslında Türkiye tarafında çok büyük bir sorun yok. Ee, özellikle Sayın Bakan'ın açıklamalarında esasında İran tarafına bir vurgu olduğunu belirtmem gerekiyor. Tabii bu konuda diplomatik girişimlerin, e, Türkiye'deki karar vericilerin, üst düzey yöneticilerin bu meseleyi takip etmeleri, İranlı mevkidaşlarıyla e, konuyu görüşmeleri, İran tarafında kısıtlı e, miktarda kalan yol çalışmasının tamamlanmasına işaret eden bir e, açıklama oldu. Ee, dediğim gibi gündemlerinde olması Sayın Ticaret Bakanı'nın bu meseleyi hassasiyetle Millet Meclisi'nde dile getirmesinin ayrı bir önemli olduğunu ifade etmem gerekiyor. Ee, dediğim gibi uzun yıllardır biz tabii özellikle Doğu Anadolu bölgesinin çekim merkezi olan Van şehrinin İran turizminde geldiği noktayı büyük bir memnuniyetle karşılıyoruz. Uzun yıllardır çok büyük çabalar harcadık. elliden fazla heyetle e, İran'ın özellikle Batı Azerbaycan eyaletinin şehirlerine e, çok fazla seyahat düzenledik, iş görüşmeleri yaptık. Bunun sonucunda da memnuniyetle ifade etmeliyim ki iki bin on yediden bu yana E, artan bir ivmeyle bir turizm hareketliliğine yol açtı. E, yıllar içerisinde bunun ne kadar e, anlamlı bir çaba olduğunu, bir mücadele olduğunu da görmüş olduk hep birlikte.
Evet.
Bizim iki bin yirmi dört yılı sonu itibariyle özellikle İranlı vatandaşların Kapıköy'den giriş sayısını bir milyon gibi bir hedefe endekslemiştik. Ee, yine memnuniyetle ifade etmeliyim ki bugün itibariyle aşağı yukarı bir sekiz yüz bin civarında İranlı vatandaşın kapıdan e, girmiş olduğunu görmek bizi mutlu ediyor. Özellikle e, ülkemizde yaşanan ekonomik sorunlar bölgede kendini çok daha can alıcı şekilde hissettiriyor. Ee, özellikle bu turizm hareketliliğinin ilimiz başta olmak üzere hinterlandında bulunan diğer illeri de, bölgeyi de olumlu etkilediğini ifade etmem e, gerekiyor. Ee, tabii kapının e, ticari araçlara açılması meselesi özellikle sadece turizm hareketliliği açısından değil, e, tarifeli ticaretin gelişmesine de katkı sağlayacak. E, çok düşük miktarlarda bir tarifeli ticaretimiz var. Bunda da etkili olan işte yılın belli dönemlerinde sınırlı sayıda ürünler üzerinden gerçekleştirilen sınır ticaretidir. Bizim hızlı bir şekilde bu sınır ticaretinden çıkıp aslında ithalat ve ihracat rejimine tabi tarifeli ticareti hayata geçirmemiz lazım. Bunun da olabilmesi için tabii transit geçişlerin, yani araç, ticari araç geçişlerinin sağlanması lazım.
Evet.
Kısıtlı da olsa oluyor fakat yani yasal olarak hem İran tarafı hem ülkemizin mevzuatı buna uygun hale getirildi.
Hı hı.
E, fakat istediğimiz düzeyde değil. Yani özellikle e, Hoy-Van arası ya da Hoy-Razi arası e, İran sınır tarafına gelen bölgede bir on altı on yedi kilometrelik bir e, şey var, yol yapım çalışması var.
Hı hı.
Biraz bunun hızlanması lazım. Ben Sayın Bakan'ın işte ona vurgu yaptığını e, biliyorum. Dolayısıyla bunu anlamlı buluyorum.
Evet.
E, yeterli mi? Değil. Şunu da ifade edeyim. Yani Van'ın tabii İran'la üç yüz kilometrelik bir sınır hattı var.
Tabii.
Dolayısıyla Salt Kapıköy üzerinden bizim beklediğimiz ticaret hacmine erişmemiz mümkün değil. Bu üç yüz kilometrelik hat üzerinde. Biri bizim Çaldıran ilçemiz, biri de Başkale ilçemizde bulunan iki tane daha e, sınır ticaret merkezinin açılması yönündeki çalışmalarımız var. Yani Başkale'deki Gelincik e, sınır kapısı Salmas kentine, İran'ın Salmas kentine otuz kilometrelik mesafede.
Hı hı.
doksan altılı yıllarda, doksanlı yıllarda orası bir süre açık kalmış. E, önemli bir ticaret hacmine ulaşmış. Daha sonra güvenlik gerekçesiyle o kapının faaliyetleri durdurulmuş. Orada belli bir aşamaya geldik diye düşünüyorum. Çünkü bakanlık nezdinde de yaptığımız girişimlerde artık bakanlığın yatırım programında olduğunu biliyoruz. O iki kapının da hem Çaldıran Çilli hem Başkale Gelincik kapısının da Kapıköy Gümrük Kapısı'nın ticari hacmini destekleyici e, faaliyetlerine başlaması gerekiyor.
Hı hı.
Yani oradaki altyapının da güçlendirilmesi gerekiyor diye e, İlk düşüncelerimi ifade edeyim.
E-Ticaret Merkezi'nden bahsettiniz. Kapıköy sınır kapısına yapılacak olan bir alışveriş merkezi ve dinlenme tesisinin ihale sürecinin başlatıldığı da ifade ediliyor. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Doğru. Ee, şimdi biliyorsunuz tabii Türkiye'deki birçok kapı Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin bizim de e, dahil olduğumuz iştiraki gümrük turizm işletmeleri e, anonim şirket tarafından yapılıyor. Bu tabii Birleşmiş Milletler tarafından da örnek bir proje olarak tanımlanıyor. Yani oldukça önemli bir e, girişimcilik örneğidir. Odalar Borsalar Birliği Başkanımız Sayın Rıfat Hisarcıklıoğlu'nun vizyonuyla e, bundan aşağı yukarı bir yirmi yıl önce kurulan bu şirket Türkiye'nin aslında e, uluslararası e, kapılarının modernizasyonu konusunda çok iyi, iyi işler yaptı. E, ve uluslararası camia da bu, bu çalışmayı örnek gösteriyor. Hatta birçok ülke gümrük turizm işletmeleriyle kendi kapılarının modernizasyonu konusunda görüşmeler yaptığını biliyorum.
Evet.
E, bu çerçevede Kapıköy Gümrük Kapısı da e, modernize edildi iki bin on dokuz yılında. Yani Türkiye'nin belki de en modern gümrük kapılarından biri inşa edildi. Ama tabii bu bir, bir süreç ve bunun dışarıda özellikle Türkiye tarafında kalan kısmında gelen turistlerin rahat edebilmesini sağlayacak sosyal tesislerin de inşa edilmesi lazım. Tabii bu eksiklik gün geçtikçe daha fazla kendini hissettirmeye başladı. Van Valimiz Sayın Ozan Balcı'nın da katkılarıyla oradaki bir alan, hemen kapının dışındaki alan kamulaştırıldı. Şimdi yine bunun gümrük turizm işletmeleri marifetiyle orada hem market, işte lavabolar, verceler, bir restoran, dinlenme salonu, otopark olacak şekilde tasarımı yapıldı. Önümüzdeki günlerde de bunun yapım sürecine ilişkin ihale e, süreci başlayacak diye e, biliyorum. Süreci takip ediyoruz. O, onun yapılmasıyla beraber özellikle yurt dışından gelen konuklarımızın ülkeye giriş yaparken daha konforlu seyahat etmelerine imkan sağlayacak bir altyapı da oluşacak. Ben emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Hem e, Birlik Başkanımız Rıfat Bey'e hem G T'nin Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Arif Parmaksız'a hem konuyu hassasiyetle takip eden Van Valisi Sayın Ozan Balcı'ya teşekkür ediyorum. Yani bu, bu insanlar hakikaten samimiyetle bu bölgedeki turizm hareketi başta olmak üzere önemli misyonlar üstleniyorlar. Yine Ticaret Bakanımızın son açıklaması konuya gösterdiği hassasiyeti de göstermesi bakımından değerlidir, kıymetli görüyoruz.
Hı hı. Evet, Sayın Takva, bizler de sizlere teşekkür ediyoruz. Programımıza konuk oldunuz.
İyi yayınlar diliyorum. Çok teşekkür ediyorum Gonca Hanım.
İyi çalışmalar.
Sağ olun, sağ olun, iyi yayınlar.